Ya Aralık ayının başında dedim ki bu sene bir vision board hazırlayacağım hayatımda ilk defa. Sonra takvime bir baktım ki ayın 28'i olmuş.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiririz. Tamam.
2025'in bitmesine saatler kala acilinden bu işi çözüyoruz. Şimdi kendimi de bir yandan zorbalıyorum aslında. Sen Allah'ın Yozgatlısı, vision board hazırlamak ne alaka diye. Neyse, niyete koyduk bir kere. 2025 benim için çokça ertelemenin ve üşengeçliğin ağır bastığı bir yıl oldu. O yüzden aslında 2026'dan en büyük beklentim kendimle ilgili daha fazla aksiyona geçmem. Geleceğe yönelik gitmek istediğim, görmek istediğim çok fazla yer var ama bu sene gerçekçi olanlara odaklanmak istiyorum. O yüzden seyahat rotası olarak Paris ve Bruges'u ekliyorum. Ayrıca Norveç'e ilk gittiğim günden beri aklımda tek bir şey var. O da kuzey ışıkları. Artık bu sene görmek nasip olur umarım. Para, sağlık, mutluluk istemek adettendir biliyorsunuz. Onları da ekliyorum o yüzden. Bu arada bu sene yoğunlaşmak istediğim iki şey var. Birincisi buz patenine yeniden başlamak istiyorum. Geçmişte ayağımı sakatladım ve benim için hala tedirgin edici bir spor. Bu sene en azından o tedirginliği aşabilmek istiyorum. İkincisi de yogada bakasana pozunda kendimi geliştirmek istiyorum. Yoga ile ilgilenmiyorsanız bu söylediğim tırt gibi gelebilir ama benim kollarım çok güçsüz ve ağırlığın bileklerde olduğu bu tip pozlar beni fazla zorluyor. Bakın burada evimin salonunda yapıyorum hatta. Bunların dışında board'un tam ortasına B1 Norveççe sertifikamı ekliyorum. Son kozumu da oynayarak bu videoyu bitiriyorum.
Allah!